1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink.
Mutlu insanlar kenti Kırklareli'deyiz. Mustafa abinin yanına gidiyoruz birazdan. Dallamalığa tam gaz devam. Çek kendini de bakayım kameraman. Çabuk çek, çek. Seri çek. Çek ha. Tamam konuş hemen. Konuş hemen bir şeyler söyle çabuk konuş. Konuş hemen bir şeyler söyle. Bir şeyler söylesene. Çek. Çek. Çekiyor mu, kayıtta mı? Kerane tatlısı olarak bilinir arkadaşlar. Kerhanede o işten sonra performans düştüğü için yerler bir de antrenmandan önce acayip güç verir. Mutlaka deneyin.
Hadi be şımarma.
Ye bakıyorsun tatlıya.
Şımarma be hadi.
Oldu şeker ısmarlayayım mı?
Ismarla. Yeriz yeriz.
O benim. Yesene ne bakıyorsun? Bir yudum.
Olur olur yeriz yeriz.
Bir yudum ısır tatlıdan hadi.
YouTube kanalı açıp sana telif atmazsam alayım şerefsizim. <laughs>
Hadi ye şundan hadi. Bir yarası. Oh yarasın benim koçum. Ben seni buradan şehre götüreceğim merak etme. Tatlı görevini görsün diye. Hazır mıyız? Come on. Are you ready? Mustafa abi hazır mıyız?
Sesini kısalım mı?
Kısar ses kapatayım ben. Şu kasaya geçebilirim ben değil mi? Problem yok.
Geç be abi, sıkıntı yok.
Al beni.
Orada kısa kumanda olacak bir tane be.
Nerede kısa komanda ya?
Şuraya bak, şuraya. Bir kısa kumanda olacak.
Ha bu mu? Ha kapat müziği.
Heh, ver bakayım bakayım.
Mustafa abinin yemeğini görelim. Mustafa abi. Bir tane elmam var burada bak bu elma hiç hoşuma gitmedi.
Mecbur abi.
Mecbur. Bir hafta kaç ne kadar kaldı yarışmaya?
Tam 9 günümüz var. Yok, bugün ayın kaçı?
9 gün Kaçı bugün ayın be?
22'si, tam 8 günümüz var.
8 gün var. İyi şeker var ama da.
O günde bir tane yeterli oluyor abi.
Keseceksin mi onu da son bir hafta?
Onu da evet kesiyoruz.
Suyu da atmak için ha. Basmati'den de hiç vazgeçmiyorsun ha.
Basmati pirinç, haşlama tavuk göğsü, kapya biber, salatalık, maydanoz, dereotu.
Güzel abi. Hepsi haşlama mı?
Hepsi haşlama, tuzu yok bugün.
Yağ?
Tuzu kestik, yağ yok.
Zeytinyağı hiçbir şey yok.
Zeytinyağı var, azalttım onu.
Tamam. Kaç gram bu kadar mı senin için bugün?
Günlük 1 kilo tavuk göğsü, 200 gram basmati pirinç.
Hı hı. 1 kilo net etim var ama.
1 kilo net
Abi onunla da doyarsın bir zahmet be.
doymuyor, karbonat olmayınca kesmiyor, olmuyor.
Kesmiyor ha. 1 kilo tavuk ne anasını satayım. Ben hayatımda 1 kilo tavuk yemedim.
Mecbur abi bu iş.
Kaplan gibisin Mustafa abi.
Bu işler böyle abi.
Ne oturacağız ya böyle ayakta?
Aynı otursak daha iyi değil mi? Nasıl?
Oturalım abi hiç fark etmez. Gel Salih. Sen de şuraya otur.
Şimdi daha iyi olmadı mı?
10 numara.
Mustafa abicim merhabalar.
Evet sevgili Atakan. Yok abi o kadar daha <laughs> Daha
Benim canım abim. Şimdi Mustafa abimin yanına geldik Kırklareli'ye. Tekirdağ'dayım biliyorsunuz arkadaşlar. Bir önceki videoda söylemiştim. İzmit'te normalde ben birebir ders veriyordum salonda ama Mustafa abiyle video çekmek için bugün Kırklareli'ye geldik. Ailemle ilgili bir problem vardı. Memleketimize geri döndük. Bugün de bir saat kadar bir yol yaptık. Mustafa abinin yanına geldik. Mustafa abiyle ilgili çok güzel bir anımı anlatacağım şimdi. Salih de şahittir, bizim kameramanımız. Ben böyle çok atarlı giderli bir gençtim. Lise 1'e lise 2'ye gidiyordum. Mustafa abim de salonun en hızlılarından Bolt'tu ama gördüğünüz gibi bunun iki katı o zamanlarda. Şimdi definasyonda kurudu. Yanaklar manaklarla çökmüş benim Mustafa abim.
şu an çöktü zaten.
Oksijen Fitness'ta laptop vardı. Laptop'tan herkes şarkıyı açıyordu. Kafasına göre çalıyordu.
Aynen.
Mustafa abim de şarkı açıyor. Ben gidiyorum. Daha şarkı daha yarıdayken değiştiriyorum. Kafama göre bir tane açıyorum. Bu bakıyor uzaktan beni bir kesiyor. Bir şey demiyor ama bana. Ondan sonra gidiyor yine açıyor. Ben gidiyorum yine değiştiriyorum. Bunu Mustafa abinin hormonlarını da tavan attığı bir zaman bir hızlandı benim üstüme. Benim kemiklerimi kıracaktı. Zor tuttuk ama ondan sonra da Mustafa abi bana bir tane wax hediye etmişti. Ben de daha öncesinden ona bir saç şeyi sormuştum. Jölesini, wax'ını sormuştum. O zamanlar hastalık vardı. Her gün dikerdim saçları.
O zamanlar şey modaydı. Şöyle ıslak.
Jöle wax modaydı.
Saçlar ıslak olacak tabii.
Ondan ben onun markasını sormuştum. Söylememişti. Bana bağırdı kızdı diye milletin içinde böyle dövmeye kalktı diye o da üzüldü. Daha sonra onu bana hediye olarak etmişti. Ama hata bendeydi. İki de burada şarkımı değiştiriyordum. Senden de onun için özür dilerim. Canım abi.
Ondan sonra vücudun gelişti bak. O vaksla vücudu gelişti adam.
<laughs> O zaman küçücük bir şeydim. Şimdi Mustafa abi yanında çok küçük durmuyorum ama sen de definasyondasın.
Ya ama yarışmaya bizim az kaldı.
Sen kupkurusun.
Şurada 8 günümüz kaldı.
Çok az kaldı evet. Aynen.
Bu sefer Allah'ın izniyle iptal olmadı.
İptal olmadı. Bir de şimdi 4-5 gün beraberiz yarışmada. Yarışma neredeydi?
Kesinlikle tabii.
İstanbul'da?
Pendik'te.
Pendik'te değil ya.
Pendik'te.
Kurtköy'de.
Kurtköy ya Pendik Kurtköy Gençlik Spor Müdürlüğü'nün
Bir kapalı spor salonu gibi bir yerde olacak.
Kapalı Spor Salonu. Aynen.
4 akşam 5 akşam Mustafa abiyle ev kiralayacağız. Orada beraberiz. Mustafa abinin işte su atarken ne yapacak, yüklemede ne yapacak, nasıl olacak hep beraberiz. Beraber kalacağız. Sabah 8'de 6'da 7'de kalkacağız. Yarışmaya beraber gideceğiz. 4 gün 5 gün boyunca beraberiz Mustafa abiyle.
Tartıya beraber gideceğiz.
Aynen. Kameraman, ben, boyanmamız, ben boyayacağım seni.
Boyanmamız.
Gerekirse oradan boyatacağım, makineye boyarız, elle mi boyarız. Nasıl istersen sıkıntı yok. Her türlü boyarız yani. Milimi milimine ilgileneceğiz. Yarışma günü de orada olacağım. Gelmek isteyen arkadaşlar olursa beni de görebilir. Orada video çekebiliriz. Biz sürekli kamera elimizde sabahtan akşama kadar yarışma günü orada sporcularla röportaj tarzı, muhabbet tarzı böyle onları yakalayacağız orada yarışma günü. Kimi tutabilirsek. Kör tuttuğunu sever hesabı değil mi Salih? Tuttuğumuzu seveceğiz orada. Video yapacağız tuttuğumuzda kısmetse. Ama Mustafa abiyle de standart bir vlog tarzı genel bir yarışma videomuz olacak. Şimdi Mustafa abinin yarışma öncesinde bir 10 gün kala yarışmaya kaç 8 gün kalmıştı?
8 günümüz var şu an.
Son 4 gün, son günden itibaren 4 gün beraber, yani 8 gün sonra bir 4 akşam beraberiz zaten. Ama öncesinde de bir formu görelim, Mustafa abiyle bir antrenman yapalım gibisinden bir erken erken buluşalım dedik. Yarışmada zaten beraberiz. Bir ev tutacağız orada beraberiz.
Aynen.
Şimdi Mustafa abi nasıl yapıyorsun? Yarışmanın başından itibaren bir süreci anlatsana abi be. Senden ricam.
Ya büyüme döneminde günlük bir 800 grama yakın karbonhidratım vardı.
Hı hı.
800 gram.
Çiğ pirincin. Çiğ olarak tartılmış 800 gram pirinç.
Kuru kuru.
Hı hı.
Bunlar pişmemiş hallerini diyorum.
Evet.
Yok, yulaf ezmesi. Bir de patates var. Patates hep karışık.
Ha, haşlama patates de.
Bunların üçünü haşlama tabii, öyle şey yok.
Hı hı, evet.
Yağda mağda olay yok. Aşağı yukarı 800 grama yakın karbonhidratım vardı büyüme döneminde.
Evet.
Daha sonra yavaş yavaş düşüyoruz işte. Onları düştük. 500, 6, 400, 300 derken şu an 200 gram alıyorum. 1 kilo tavuk göğsüm var. 200 gram basmati pirinç tüketiyorum. Basmati pirinç diyette benim için daha iyi. Yani ben vücudum ona daha iyi tepki veriyor.
Tamam, kendini sen öyle beğeniyorsan.
Kurumada daha iyi oluyorsun zaten.
Şimdi bazı sporcular da diyor. Yok işte basmatidir, kırıktır, şudur, en ucuzunu yiyeyim. Şimdi bazı firmalar işte biz diyor basmati pirinci özel yapıyor, satıyor falan, sporculara yönelik çıktı ya.
Ya bazısı kepekli bulgur yiyor. Herkese saygımız sonsuz, sıkıntı yok.
Yani o tabii o kendi nasıl iyi hissediyorsa yarışmacının, haksız mıyım abi?
Tabii tabii.
Ben şimdi senin yanında da çok konuşmuş gibi olmayayım. Benim biraz çenem düşüktür.
Yani ben illa bunu tavsiye etmiyoruz biz. Ben daha önce deneyimlerimde ben bunu gördüm.
Evet. Aynen.
Yani sonuçta bir şey deneyim meselesi bu.
Kesinlikle abi, kesinlikle, kesinlikle.
Yani basmati pirinç tüketiyorum ben. Bulkta da onu yiyordum artık ben. Alıştım. Normal pirinç tüketemiyorum. Yani lezzet olarak kesinlikle.
Ama çok lezzetli oluyor. Ben de beğeniyorum ben. Böyle yasmin pirinci, kokulu pirinçleri, basmatiyi ben o aynı böyle uzun ince pirinçler oluyor ya. Bayılıyorum. Ben de onları seviyorum ama biraz pahalı kaçıyor bana. Biz kırık pirince devam. <laughs>
İşte öyle. Ondan sonra kardiyolar artırıyoruz tabii.
Hı hı.
Sabah bir yarım saat aç karnına kardiyom var.
Ama bu şey diyeceğim. Sen şimdi kardiyo yapıyorsun ama kendi formunla alakalı. Sen bildiğin için yapıyorsun.
Tabii kesinlikle tabii tabii tabii.
Abi kardiyo olmazsa olmaz mı?
Abi onu bulkta da yapacaksın.
Bulkta da yapacaksın. Ama böyle aşırı kardiyo yapıyorlar ya adam sabah, öğle, akşam falan hani böyle bari yağ yakayım diye, biraz hızlı yağ yakayım diye.
Kesinlikle. Hayır hayır. Bulkta da yaptığım zaman haftada 3 kereydi.
Aha.
Normal definasyona geçtiğim zaman yine haftada 5 gün yaptım.
Evet.
Sabahları aç karnına kalkıyorsun. Yarım saat spinning bisikletim var evde.
Evet.
Yarım saat bir aç karnına kardiyom var. Bu sıralar biraz daha akşam da ekledim.
Evet.
Bir 20-30 dakika.
Son hafta sen kendi formuna bakarak yani.
Yatmadan önce. Aynen aynen. Bir daha derin olmak için.
Evet.
Bir yarım saat de akşam ekledim.
Hı hı.
Yani şu an çalışmalarım çok iyi gidiyor.
Evet.
Çok memnunum.
Evet. Ben de formunu gördüm. Geçen sefer geldiğimde hiç alakası yok yani.
Hazırız yani.
Gerçekten geçen sefer ama biraz renk de iyi olmuş.
Ama solaryuma girdik, o da var şimdi ya.
Evet, solaryuma renkle beraber daha çok güzel olmuş. Şimdi geçen sefer bembeyazdın. Formu hem güzel göremiyorsun, artı biraz daha kapalıydın.
O zaman yağlı ve suluyduk tabii.
Ha, yağlı ve suluydun.
Tabii.
Bir de şey, şimdi adele daha taraklı taraklı olmuş ve çok küçülmemişsin. Geçen sefer ben dedim acaba biraz daha küçülür müsün falan. Şimdi <laughs> hikaye yapmayalım ama.
Yok yok. Ben de öyle korktum ama yani kütle var tabii.
Aynen, küçülmemişsin. Kütle koruyor yani, aynen.
O sabit. O yönden sıkıntımız yok.
Evet.
Hayırlısı ya. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik.
Evet, hayırlısı. Aynen öyle. Ya zaten senin için burada ben illa birincilik işte ölmez kalmaz değil.
Her şeyde bir.
Sen bu işi zaten ölümüne seviyorsun. Sen sonuncu da olsan birinci de olsan yarışırsın ama iyi bir formla çıkmak herkes ister.
Kesinlikle.
Sen de geçen seferki Yarışmana göre çok çok daha iyi bir formla çıkıyorsun.
Biz normalde devlet memuruyum. Sen beni biliyorsun.
Tabii.
Yani bu işle uğraşmıyorum ben.
Yani. Evet tabii. Ama ona rağmen evet çok seviyoruz abi.
Ya o çok seviyoruz yani bu sporu o yüzden.
Mustafa abi de ben de kasık fıtığıyım arkadaşlar. İkimizde de kasık fıtığı var. Mustafa abi de hatta şey vardı sende. Neydi abi şurada şey?
Korse.
Burada bir aparat da var. Benimki o kadar daha büyük değil ama ben squat falan hiç yapamıyorum şu an.
Buna rağmen yapıyoruz, bırakamıyoruz.
Ben valla boş squat yapamıyorum abi.
Ameliyat olursam bu sporu yapamayacağım.
Evet.
Yani bakacağız, olacağız mı?
Ulan geçen geldiğimde diyordum ya benim Mustafa abim şöyle böyle. Biz de bu sefer geldik, biz de sakatız. <laughs>
Olsun, her şeyde bir hayır vardır.
Evet evet.
O geçecek onlar, boş ver abi.
İnşallah abi, inşallah.
Sağlık olsun.
Peki Mustafa abi sen şimdi bu yarışma esnasında su yükleme olayını nasıl yapacaksın yani? Hani veya öncesinde bir karbonhidratı komple kesiyorlar, yükleme.
Şimdi geçen hafta su yüklemesine başladık biz. Yani ilk gün 5, 6, 7, 8, 9, 10 litreye çıktık.
Evet.
Pazartesi günde düşmeye başladık.
Bu pazartesiden beri salı çarşamba bugün. 3 gün oldu.
Aynen. Şu an 5'te sabitledim.
Hı hı. 5 litre sabit su içiyorsun.
5'te sabit içeceğim.
Evet.
Daha sonra yarışmaya birkaç gün kala tekrar zaten azaltıyoruz onu. 2, aynen 2, 2, 1 kesme yok.
Yani 3'e 2'ye falan mı çekeceksin? Komple kesme yapacaksın mı?
Yarım litre içeceğiz. Son 2 gün yarım litre öyle bir planlarımız var.
Böyle bir 10 saat 15 saat falan böyle komple kesme durumu olacak mı? O şekilde yapanlar oluyor ya bazen, ondan sordum. Siz de öyle bir şey yapacaksınız mı?
Onu şeyden sonra, tartıdan sonra karbonhidrat yüklemesi yapıyoruz.
Hı. Evet.
Tartı gününden. Zaten bizim yarışma tartıdan bir gün sonra.
Bir gün mü 2 gün mü?
Bir gün.
Bir gün. O zaman son 2 gün.
Çarşamba tartı, perşembe bizim yarışma.
Perşembe, cumartesiye kadar devam edecek bu.
Pazara kadar devam.
Pazara kadar devam.
Tabii.
Pazara kadar biz kalacağız mı orada?
Kalırız tabii.
Kalalım, takılalım orada işte.
Tabii tabii.
Muhabbet sohbet hep beraber.
Zaten işimiz bitiyor yani.
Ha işimiz bitiyor.
Tabii.
Yarışmamızı halledeceğiz. Ondan sonra alırsak bir de derecemizi mutlu mutlu takılırız anasını satayım. Keyfimiz de yerinde olur.
Yani onu öyle yapacağız. Post çalışmanı işte öyle yaptım. Zaten her antrenman sonu yine post çalışıyorum.
Evet.
Ya hazırız artık yani. Yarışmayı bekliyoruz.
Evet.
Bir figür, müzikli figür çalışıyorum. Ondan sonra da tabii.
O senin kendine ait bir müziğin, sen o figürde çalışıyorsun. İlk şeye git, neydi o? Finale kalanlar gösteriyordu şovunu sadece değil mi?
Tabii aynen bir dakikalık gösterim var.
Evet.
Müzikli gösteri.
Hı hı.
Ona da hazırlanıyoruz. Başka bir şeyimiz kalmadı.
Hepsini alırız onların. Hepsini çekeriz. Ufaktan bir ısınalım biz. Bir antrenman yapalım Mustafa abiyle.
Antrenmanımıza başlayalım.
Mustafa abinin bir de bir formu gösterelim size de. Son 7-8 gün kaldı. Bir de formu görelim antrenman sonunda.
Tamam. Bunlar genel ısınma hareketleri.
Bak senin en beğendiğim yer ne biliyor musun? Bırak be abi, bırak bir. Bir sır şey versene be. Çift biceps versene bak. Ver ver ver, sık çift biceps. Abi şu trapez top gibi çıkıyor ya. Şu trapez hakikaten çok güzel çıkıyor. Bak düz dur. Bak düz dur. Bak normal adamın trapezi bu. <laughs>
Trapezde çalışmıyorum normalde ha.
Değil mi?
Normal çalışmıyorum. Barfix'ten bunlar.
Nasıl bir geriye doğru o trapezdir ya? Nasıl patlıyor? Dediğim yere baksana sen kanka. <laughs> Abi bildiğin sanki kemik burası.
Adam abi iki katım, çarpı iki katım artı taraklısı. <laughs> Abim benim.
Abi sen de öyle olacaksın. Evet abi yine yapayım.
Şimdi omuzla bir başlayalım ya.
Tamam.
Çünkü ben dün bak cidden sırt yap.
Bir tane şu onu getir.
10'ar kiloyla başlayalım ya. Isınalım 10'ar kiloyla.
Aynen aynen. Çok iyi, devam.
Isınmamız bitti.
20 ile bir set daha atalım.
Atalım abi, sıkıntı yok.
Ondan sonra ben çünkü fazla ağır giremeyeceğim.
Hiç sıkıntı yok abi. Neyse o.
Eklemler sakatlığa açık biliyorsun.
Evet tabii bu yağ oranına baksana. Ama seni iyi görüyorum.
Çok iyi. Basarken çok ciddiyiz ama bak. Yüz ifadesine bakar mısın? Sanki diyette olan o arkadaş. İşte bu.
Tamam ya Mustafa abiye söz yok. Beşer onlar neyse istersin.
10 gider abi onu. Fazla artırmayız, yeter ona.
Tamam.
Sanki biraz pomplandık. O sene bu sene.
O sene bu sene değil mi? Değil mi? <laughs> Çok güzel olur o sene bu sene olursa be. YouTube'u da sallarız yani. Bizden şampiyon çıksın abi. Bu sene kalabalığız. Emre var. Kadir öğretmenim bir öğrenci yetiştiriyor. Mustafa abimiz var. Bu sene kalabalığız yani podyumda.
Sonra sponsorluk ayarla bana ondan sonra.
Değil mi? Podyumda bu sene yerimiz.
Ondan sonra hemen sizin firmaya reklamlara da hazırız abi.
Tabii. <laughs>
Şeref son çeksin reklamını.
Aynen öyle.
Çok güzel.
Amına koyayım kameramanı seni. <laughs> Sala. <laughs>
Oo.
Antrenman zili çaldı mı?
Bak, iyi çaldı. Vaktin doldu.
Okey.
10-10. Verelim 10-10 ya.
Vallahi ben arttırmayacağım. Ben 20 yapıyorum.
Tamam.
Ona göre şey yap.
Böyle girelim ya, fark yok. Ben bale yapacağım amına koyayım.
Devam et öyle be.
Bundan sonra body yapmıyorum.
Devam et. Bundan sonra şey...
Body'yi bıraktım. Baleye başlayacağım. Olmuyor amına. Yıllardır basıyoruz. Bir sikin oldu. <laughs>
Sana göre bu spor dalı değil abi. Nasıl lan? Adam transa girdi. Adam transa girdi. Ne içtiniz abi siz antrenmandan önce?
Vallahi pre-workout çektim, yemin ediyorum unuttum.
Bana da söyleyin abi.
<laughs> Nütriking içtik. Reklam yapalım amına koyayım. Durmayalım.
Hani nerede Türkiye'nin içine?
Nütriking. Vallahi sana bir getirirken ikram yapmak lazım da ayıp.
Ya.
Sen hardline bileklik takmışsın. Şey diyoruz bize, nerede Nütriking?
Hani nerede? Bir şeyin nerede? Bileklik söyle patrona şey yaptırsın bana.
Bir bileklik yaptıracağız aynen.
Vallahi bak.
Tişört mişört hepsi yapılacak abi. Tişört, bileklik.
Biz sporu bırakacağız, yaptıracağınız siz.
Bütün bale ekipmanları hazır. Kışa doğru. Kış ortalarında. <laughs> Ne giyiyordu onlar? Pabuç gibi bir şey giyiyordu ayakkabı. Pabuçuna kadar yaptıracağız böyle. Bale yapacağız bundan sonra. Body'yi bırakıyorum, baleye başlıyorum. Body'yi bırakıyorum, bundan sonra bale.
Aynen.
Olmuyor amına koyayım. 20 yıldır yapıyorum, yok. Tık yok. Anca basıyoruz eşek gibi anırıyoruz. 21. Bak.
Bravo. Atakan hocam saygılar.
Saygılar öğretmenim. Omuza bak abi. Bak şimdi bak arkadaşlar. Omuz dedin ha dur. Bak sık şimdi bir hafif. Bak şu bölgeyi göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi middle deltoids'e gideceğiz kafaya. Burayı da çalıştıracağız şimdi. Yan omuz yaparken ha.
Aynen. Şimdi aşağı inelim bakın.
<laughs> Aynen. <laughs> Canım abim benim. <laughs>
İnelim aşağı.
Bende niye yok amına koyayım ya? <laughs> Mustafa abi.
Daha yaşın genç abi.
Allah versin daha çok yapalım lan. Sakatlanmadan.
Bir ısınma gibi bir şey yapalım set. Isınma gibi olsun bu.
Tamam abi. Biraz alçak ama koltuğumuz güzel.
Bizimkiler iyi, alçak. Diğerlerine göre biz buna alışığız, daha iyi geliyor.
Evet.
Bunu ısınma sayarız. 1, 2, 300.
Bravo abi.
Keşke tam tersi olsa. Değil mi?
Hiç olmadı artık kimsenin ülkeden ümit yok artık. Hiç beklemiyorum.
20 yıl olmuş ya. Cumhuriyet devam abi. Şu an en uzun yıl.
Anasını siken adam oldu. Anasını Şimdi tam tersi oldu.
<laughs> Amca gibi gülersin hele.
Ne oluyor ya?
Gülersin hele.
Tak bir onda.
10 mu? Tamam. Jay Cutler misin be? Jay Cutler misin be? Pilit misin? Ronnie Coleman mısın? Ronnie Coleman.
Evet baba.
Coleman.
Devam et.
Geçelim, devam edelim, evet.
İndir çok iyi. Bas. Hadi.
Bas.
Bas.
Basıyorum arkadan. <laughs> Tamam yeter. Amına koyayım, nereye basacağız? Bir de yok, eklemlerimde su kalmadı benim.
Hiç almadım. Hiç almadım. Öyle deme.
<laughs>
<laughs> Ekleme su kalmayan sen misin? Definasyonu sen misin ben mi anlamadım ki nasıl şey?
Değil mi?
Onu ekleyelim. <laughs>
Ah. Omuzları kıpırdatamıyorum.
Keyifli olan kim? Yan şeyler değişti burada. 1, 2, 3, bismillah. Sal. Bırak. Bırak bırak.
Bravo. Aa, benim abim benim. Bas. Yerleştir benim agam. Ama kıtır kıtır basıyor be, yapıştırıyor vallahi.
2, 3. Hadi bakalım. Sen de bas. Evet. Hadi. Çok iyi. Bas. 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 Devam et. Zor. Evet. Helal.
Dinle. Ah. Bak. Kütür kütür. Omuzcuklarım.
Açıldı daha iyi.
Ha? Açıldı, <laughs> açıldı daha iyi.
Açtık onları daha iyi.
Aa, şimdi güzel oldu bak. Şimdi güzel olmuş.
Videoya şey koyalım, sansür koyalım.
Karart bunu.
He, karartayım bunu.
İzleyicinin seyir zevkini, göz zevkini bozuyor.
Nasıl sansür koyacaksın?
Karartacağız seni.
<laughs> Niye?
Sansür yok koyalım sana.
Niye?
İzleyicinin göz zevkini
Göz zevki bozuldu.
RTÜK tarafından, doğru mu?
<laughs>
Şimdi bu hareket neresini çalıştırıyor desem Mustafa abi de görerek anlayabiliyor mu?
Bana bakınca anlayamıyorum da.
Yani.
Bana bakınca dallamanın biri yanı sağa sola kaldırıyor. Mustafa abiye bakınca hareket nereye çalıştırıyor görüyorsunuz arkadaşlar. Bak. Tıkır tıkır. Bak middle deltoids var ya, ötüyor. Ben bari anırıyor böyle eşek gibi, ben buradayım diye bak anırıyor. Aha diyor, ben buradayım. Geldim diyor. Ben yapınca daha omuzlarınız daha çok küçülür. <laughs> Benim yaptığım gibi yaparsanız.
Sansürü koy.
Yok hiç onu çekmiyorum, seni çekiyorum. <laughs> Sen konuş boş ver.
Bravo abi. Tamam. Evet. Şimdi Mustafa abi, şekil 1 aile şekil 2. Yani nasıl çalışırsanız nasıl olursunuz. Benim gibi çalışırsanız bir çocuk olmaz ha. Aynadan al, aynadan. Bir aynadan karşıdan al bize. Bir poz verelim. Büyük cesaret ya. Benimki de büyük cesaret yani, değil mi? <laughs> Bu arada tişört. Oo, bu ne be? Şşş. Bu ne be?
Sayabilirsin.
Gerçekten muazzam ya abi, şuraya bak.
Daha var, su atacağız da.
Harbiden olmuş abi. Evet, dallamalığa devam mı Salih?
Tabii ki de her zaman, her yerde.
Devir abim benim bilardo oynadığım kahvedeyim şu anda. En büyük ganyacılardan, Karataycılardan.
Evet evet. Şimdi zaten Karataş yatırdı beni kahretti.
Karataş mı yatırdı? Vallahi de.
Karataş yatırdı vallahi. Gelmedi.
Harbi samimi mi?
Vallahi Ahmet Çelik.
Kime oynadın abi?
Ahmet Çelik geldi. Baksana burada.
Ben burada liseye giderken her gün ganyan oynardım. Samimi söylüyorum. Gel bak. Oradan sonra da bilardo oynardım. Öyle giderdim spora.
Bak burada Yüksel abi Karataş geldi, Ahmet Çelik çakmak şahla vurdu.
Bak. Ne diyorsun ya?
Allah kahretmesin.
Kum pist miydi?
Kum.
Ya abi kum pistte sen Karataş yatırır seni tabi.
Çim pardon.
Çim ha.
Kumda geliyor da çimde ne bileyim Yüksel abi onu geçmiş gibi.
Vallahi.
Yapamamış.
Yapar öyle abi, yapacak bir şey yok.
Kısmet ne yapalım değil mi?
Kısmet kısmet. <laughs> Agam benim, seni seviyorum Demir abi.
<laughs> Eyvallah sağ ol, ben de sizi seviyorum. <laughs> Yaktı bizi, mahvetti.
Bugün yaktı bizi değil mi dayı? Burada ganyan oynardım arkadaşlar her gün. Samimi söylüyorum, her gün ganyan oynardım. Lisedeyken bir ince hastalık vardı. Liseli arkadaşlarıma tavsiye etmiyorum.
Evet.
Yatırım tavsiyesi değildir yani ganyan.
İkinci ayakta 13 ayağına katılmıyoruz. Burada Karataş'ın.
Aha bak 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 bak. Görüyor musun? Olay çıktı bak.
Der Start. 0 auf 100 in 2 Sekunden. Los geht's!
Schumacher.
Hızla gelecek ki. Evet, arkadan diğer yürümekte destek gelmekte Mehmet. Evet, Aras. Bir abi Karataş'ın takımından mücadele arkadan gelenler var. Evet. Devam ediyor. Muharrem Mustafa arkadan. Mehmet Deme'nin önüne noktasında.
Tıkı tık böyle gidecek.
Bu gavur. Diğer.
Lise 1'de ilk öğlen arasında geldiğim çay bahçesi burası. Vay be.
Atakan biraz duygulandı arkadaşlar.
Yıllardır gelmiyorum buralara.
<laughs> Az önce ağladı. Çekmemi istemedi o yüzden.
Az önce çok kötü oldum.
Tabii az önce.
Az kalsın üstüm başım paralayacaktım, yırtacaktım. Çok kötü oldum.
Ama ondan sonra Özkar Aslancım şey olduğu için.
Şeyini gördüğüm için hemen geri kendime geldim.
<laughs>
Kim olduğumu hatırladım hemen. Özkan Aslan Jimmy görüp de. <laughs> Beni niye dövüyorlar lan?
Neyse. <laughs> Kanka seni döverler tabii.
Beni dövüyorlar.
<laughs> Sen tam dayaklıksın. Neyse ondan sonra o beni bir gördü mü kanka ağzıma sakızla. Ulan insan bir uyarır değil mi amına koyayım? Sakız çiğneme bak bilmem ne diye.
Hı.
Bana bir geçirdi kanka. Ben duvar kenarında oturuyorum ya. Duvara kafam vurdu geldi geri. <laughs> Ben ne olduğunu anlayamadım zaten.
The end diyoruz arkadaşlar.
And
Video bitti.
Mustafa abimize sevgiler saygılar.
Mustafa abimize sevgiler saygılar. Mustafa abiyle bir antrenman yaptık. Bir vlog oldu. Yarışmada görüşmek üzere. Herkese bol şans diyoruz. Neresiydi burası? Saklı Bahçe. Saklı Bahçe is coming. Ne gülüyorsun eşek gibi?
Niye bağırıyorsun kardeşim? Burası mutlu insanlar kenti.
See you de.
See you later.